The Quraysh began to humiliate and insult Prophet Muhammad when they saw that he was gaining support as time went by, and due to his criticism of their beliefs and attitudes. After a certain time, they did not refrain from resorting to violence. The sources at times provide detailed accounts of the ruthless punishment, torment and torture that the Meccan polytheists inflicted on the Muslims. In particular, the persecution exacted by notorious Meccans such as Abu Jahl, Abu Sufyan, Abu Lahab, Umayyah ibn Khalaf, Walid ibn Mughira, Uqba ibn Abi Mu'ayt and Hakam ibn Abi Alas constituted a great stain upon humanity. Those most affected by their persecution were families, slaves and concubines who came from outside Mecca. They would be left to starve, laid out on the hot desert sands and have rocks piled on top of them. The Yasir family endured the most brutal of these tortures. Coming to Mecca in search of his missing brother, Yasir was taken under the protection of Abu Huzaifa from the Banu Makhzum tribe and married his concubine Sumayya. The famous companion Ammar ibn Yasir was born of this marriage. Yasir, Sumayya and Ammar were among the first Muslims and responded with patience to the torment and torture of the polytheists. Eventually, Sumayya, killed under Abu Jahl's brutal torture, earned the title of the first martyr in the history of Islam. Yasir was also killed under torture on the same day. Ammar, who survived, reached the point when he was no longer able to bear the excruciating torment and was forced to speak in favor of the idols Lat and Uzza and against the Prophet. Just as soon as he escaped the persecution, he went to Prophet Muhammad and explained the situation to him. The Prophet, seeing the great distress that Ammar suffered, asked him what he had felt while uttering those words. Ammar replied that there was no change whatsoever in his faithful heart. Upon this, informing him that there was nothing wrong with his behaving in such a manner under these conditions, providing he kept his belief, the Prophet advised him to act in the same manner if he were subjected to the same treatment again.
Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Enes Hoca. Peygamber Efendimizin hayatını okumaya devam ediyoruz. En son yeni bir paragrafta kalmıştık. Hemen okumaya başlayalım. The Quraysh began to humiliate. Kureyş ne yaptı? Peygamber Efendimizle dalga geçti. Onu aşağıladı. Aşağılamaya başladı. Bu verbler daha önceki videolarımızda da geçmişti. When ne zaman bunu yaptı? Dığı zaman. They saw that şunu gördükleri zaman. He was gaining, o kazanıyordu. Bakın burada bir tense uyumu var yine aynı şekilde. Burada simple past tense gelmiş. Ve aynı şekilde burada da o yine past ifadeyi anlatmak için past continuous tense yapısı burada karşımıza gelmiş. Support as time went by and due to his criticism of their beliefs and attitudes. Onların davranışlarına ve inançlarını kritik ettiğinden dolayı, eleştirdiğinden dolayı ve zaman geçtikçe, yani ilerledikçe kendisine destekçiler buluyordu. Bunu da o müşrikler ne yaptı? Gördüler. Başka ne gördüler? Belli bir zamandan sonra, belli bir süre sonra they did not refrain, onlar çekinmediler. Neyden? Refrain from, avoid from, bir şeyden sakınmak, çekinmek. Neyden çekinmediler? Şiddete başvurmaktan çekinmediler. O kimseler şiddete başvurmaktan çekinmediler. The sources at times, o zamana ait bu rivayetler, kaynaklar provide, destekliyor, detailed accounts, detaylı rivayetleri destekliyor of the ruthless punishment. Neleri destekliyor? Şimdi onları sayacak. Acımasız cezayı, torment, zulüm, işkenceyi ve torture yine aynı şekilde işkenceyi ayrıntılı olarak ne yapmaktadır? Sağlamaktadır, desteklemektedir. Nasıl bu işkenceler, cezalar kim tarafından yapıldı bunlar? Mekkeli politeistler, yani çok tanrıcı müşrikler tarafından ne yapılan? Müslümanlar üzerine acı çektirilmiş, yaptırılmış. Burada inflict on'la da kullanılır, inflict pain'le de kullanılır. Yani acı çektirmek anlamına geliyor. In particular, özellikle the persecution exerted by notorious Meccans such as Ebu Cehil, Ebu Cehil, Ebu Süfyan, Ebu Leheb, Ümeyye İbni Halef, Valid bin Mughire gibi, bu hepsini okumayın. Bütün bu kimseler gibi, such as gibi Mekkeli aşırıya giden bu azılı Mekkeliler tarafından yapılan, uygulanan bu suçlar, bu cezalar constituted oluşturdu a great stain upon humanity. İnsanlık üzerine büyük bir utanç ne yaptırdı? Uyandırdı. Bütün büyük büyük bir utanç oluşturdu diyeceğiz. Those most affected by their persecution were families. Bu kimseler diyor, who affected, etkilenen kimseler, en çok etkilenen kimseler, onların bu zulümlerinden etkilenen kimseler were families, aileler idi. Slaves, köleler and ve kadın köleler idi. Who came, o kimseler ki from outside Mekke, Mekke tarafından gelen aileler, erkek ve kadın köleler onların zulmünden etkileniyorlardı. They would be left to starve. Onlar ne yaptı? Onları açlığa bıraktılar. Laid out on the hot desert sands. Onları sıcak kumların üzerine yatırdılar. And have rocks piled on top of them. Onların üzerine büyük kayaları ne yaptılar? Koydular, yerleştirdiler. The Yasir family endured the most brutal of these tortures. Bu işkencelerin, zulümlerin en vahşicesini Yasir ailesi ne yaptı? Tecrübe etti. Onların başına geldi. Coming to Mecca in search of his missing brother. Kaybolan kardeşini aramak için Mekke'ye gelen Yasir was taken under the protection of Ebu Huzeyfe. Ebu Huzeyfe'nin koruması altına alındı. Kim bu Ebu Huzeyfe? Beni Mahzum kabilesinden. Ve married, evlendi his concubine Sümeyye. Ve onun kölesi Sümeyye ile birlikte ne yaptı? Evlendi. Buna cariye de diyebiliriz. The famous companion, en meşhur sahabe, yani Peygamber Efendimizin arkadaşları, companion arkadaş, dost, yoldaş. Ammar İbni Yasir ne oldu? Was born, doğdu of this marriage. Bu evlilikte Ammar bin Yasir dünyaya geldi. Yasir, Sümeyye ve Ammar were among arasındaydı. The first Muslims, ilk Müslümanlar arasındaydı. And responded with patience.
Ve ne yaptılar? Sabırla karşılık verdiler. Neye? Zulme ve bu müşriklerin ezalarına, yani eziyetlerine, zulümlerine sabırla karşılık verdiler. Eventually, sonunda Sümeyye killed under Ebu Cehl's brutal torture. Ebu Cehl'in zalimce işkenceleri altında Sümeyye öldürüldü. Earned the title of the first martyr in the history of Islam. Ve ne yaptı? Sümeyye earned, kazandı. Neyi? The title, şu başlığı kazandı. Neyi? İlk ölen, İslam tarihinde ilk şehit olan kimse olma özelliğini, bu başlığını kazandı. Bu ünvanı kazandı da diyebiliriz başlık yerine. Ünvan diyebiliriz, title. Yasir was also, Yasir ayrıca öldürüldü. Under the torture, işkence altında. On the same day, aynı gün işkence altında öldürüldü. Ammar, yani bunların çocukları, who survived, o hayatta kaldı. Ya da hayatta kalan Ammar reached the point, şu noktaya ulaştı. Where he was no longer, artık no able to bear, dayanamayacağı noktaya kadar ulaştı. The excruciating torment. Artık bu zulüm işkencesi, işkence zulmüne katlanamayacağı noktaya ulaşan Ammar ne yaptı? And was first to speak in favor of the idols Lat and Uzza. Lat ve Uzza'nın lehine konuşmak zorunda kaldı. Yani onların yararına, onları öven kelimeler konuşmak zorunda kaldı. Burada bilmemiz gereken önemli şey in favor of, ın lehine, bir şeyin lehine, bir şeyin faydasına yani. And against the prophet, ve Peygamber Efendimizin aleyhine, ona karşı, against, ona karşı konuşmak zorunda kaldı. Artık dayanabileceği en son noktaya ulaştığında. Just soon as escaped the persecution, o bu işkenceden, gördüğü bu işkenceden kaçar kaçmaz, he went to prophet, peygambere geldi. Artık ona işkence ettiler ve onu serbest bıraktılar. Eğer peygamberi yalanlarsan, bizim Lat ve Huzza putlarımızı översen seni bırakacağız dediler. Onlar da bırakır bırakmaz hemen buraya geldi.
Muhammed and explained the situation to him. Peygamber Efendimiz geldi ve ona durumu, olan biten her şeyi, situation durumu, vakayı ona ne yaptı? Anlattı. The Prophet, seeing the great distress that Ammar suffered. Ammar'ın büyük bir acı çektiğini gören Hz. Muhammed asked him, ona sordu. Şimdi burada niye gerund geldi? Şuradaki kısaltma ve yukarıda da aynı şekilde bir kısaltma vardı. Şurada bakın. Coming. Şimdi eğer zaman cümleciklerinde burada özne aynıysa verb gerund halinde kısaltılır. Şimdi bu Türkiye düzeltiyorum. Burada şimdi Mekke'ye gelen kim? Yasir. Burada Mekke'ye gelen Yasir. Burada koruma altına giren kim? Burada da Yasir. O zaman bir cümlecik ana cümlecikle yan cümleciğin öznesi birse o zaman burası ne yapılır? Gerund olur. Burada Yasir come to Mekke demedi. Bir daha fiil halini kullanıp bir daha Yasir'i söylemedi de buraya coming yaptı, verb yaptı. Aynı şekilde burada Peygamber Efendimiz asked him, ona sordu. Aynı kişi fiil yani subject Peygamber Efendimiz, gören kişi de Peygamber Efendimiz. Bundan dolayı eğer iki cümlenin öznesi de birse burası gerund şeklinde, verbing şeklinde kısaltılır. Devam edelim. Peygamber Efendimiz Ammar'ın acı çektiğini gördü ve ya da gören Peygamber Efendimiz him that, ona what he had felt while uttering those words. Bu kelimeleri söylerken ne hissettiğini ona sordu. Yani bu sözleri söylerken ne hissettiğini ona sordu. Ammar replied that there was, Ammar şöyle cevapladı. Vardı, there was. Ne vardı? No change whatsoever in his faithful heart. Onun iman dolu kalbinde hiçbir değişiklik olmadığını söyledi. Herhangi bir değişiklik olmadığını söyledi. Upon this, bunun üzerine informing him that there was nothing wrong with his behaving in such a manner under these conditions, providing he kept his belief. Bakın yine burada da kısaltma geldi. Informing, bunun öznesi kim? Yine aynı şekilde Peygamber Efendimiz'e bu ifade gidiyor. Ne yapıyor? Bunun üzerine upon this, bunun üzerine Peygamber Efendimiz onu bilgilendirdi. Ne hakkında? That, şu konu hakkında. There was nothing, hiçbir şey yoktur. Hiçbir yanlış bir şey yoktur onun davranışında. Böyle bir Davranmasında hiçbir sıkıntı yoktur. Nasıl? Under these conditions, bu durumlar altında. Providing ve he kept his belief. Onun inancını devam etmesini, onun inancını korumasını sağlayan böyle bir durum. Yani nasıl bir durum? İşkence esnasında Peygamber Efendimiz'i inkar etmesi onun imanını korumasını sağladı. Onu ölümden engelledi. Böyle duruma bir yanlışlık olmadığını söyledi. The Prophet, Peygamber Efendimiz advised him, ona tavsiyede bulundu. To act, yapmasını, in the same manner, aynı davranışı yapmasını. If he were subjected to, eğer yine zorunda kalırsa, the same treatment again. Eğer aynı davranışı bir daha yapmak zorunda ve aynı sözleri bir daha söylemek zorunda kalırsa yine bu şekilde davranması gerektiğini ona söyledi. Bu konu hakkında daha fazla bilgi için Nahl suresi 106. ayete, 16. surenin 106. ayet-i kerimesine bakabilirsiniz diye bir de buraya not düşmüşler.